Anneciğim bu ne ya? Ya yemin ederim taşıyan var diye bütün marketi satın almışsın. Ne yapayım oğlum? Düğün üstü gelenimiz gidenimiz çok olur. Her şey elimin altında olsun. Ne demek ya düğün üstü? Sat mısın oğlum sen? Kızı gittik istedik. Aile gelip gidiyor. Kız çeyiz düzüyor. Daha ne? Ya anne. Ben kızı tanımıyorum bile ya daha. Oğlum kız seni bir tanısa alır mı sanıyorsun Allah aşkına? Haytan'ın birisin. Sen bir an önce nikah gününü almaya bak. Ne nikah ya? Nikah ne ki? Oğlum, bu iş dillendi bir kere. O kızın da bir gururu var. Dün gittik kızı istedik, bugün yokuşa sürüyoruz denmez. Sen koyarsın içeri işim var benim. Kim bu Bugün bizim evlilik yazanımız. Oh. Ben... ...unutmuşum. Ya zaten o kadar olayın içinde... ...nasıl aklında tutacaksın ki? Hayır ben... ...yani senin de aklında tuttuğunu... ...bilmiyordum. Yani şaşırdım kusura bakma. Ya önemli değil. Zaten yıl falan bahane. Ben sadece işte bir gün olsun güzel bir akşam geçirelim istedim. Hani dünyada neler olup bittiğini bilmeyelim istedim. Sen çok güzel olmuşsun. Ya gelinlik giymedim ya. Hevesimi alayım diye şey yaptım ama çok mu abartı olmuş? Abartı mı? Hayır asla. Çok güzel olmuşsun. Su gibi olmuşsun. Yalnız ben... Sus. Bu gece sen sus. Ben konuşayım. Çünkü sana bir özür borçluyum. Senden nasıl özür dilerim? Kendimi nasıl affettiririm bilmiyorum. Ama hatamı biliyorum. Beni affedebilecek misin? Yiğit gel. Şu sandığı az kalsın gidiyordum. Yok yok ben de yeni geldim gel. <gülüyor> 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 ben, ben galiba bir şey böldüm. Kusura, kusura bakmayın. Yok yok. Ee, otursana. Yok yok yo, şey aa, sadece küçük bir şey söyleyip gidecektim. Yukarıdayım. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.